Merhaba arkadaşlar, ben Ege, bugün yattım. Bugün arkadaşlar ne oynuyoruz bugün? İyi pizza, güzel pizzanın ikinci bölümüne hoş geldiniz bugün. İyi pizza ve güzel pizzanın ikinci bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümü çok sevdiniz. Ben devamını getirdim şimdi. Bu ne? Bunu boş ver. Sponsorluk falan diyor. Şuradan 20 tane oldu, evet. Sürelim onu. Evet. Selam, nasıl gidiyor? Bir bakalım. Daha bir sucuklu bir şey. Ne diyorsun oğlum? Sanırım doymadı. Peki. Tek bir adet sucuklu pizza satın almak istiyorum. Her şeyi koyuyorum o zaman buna. Şöyle sosu bu. Peynir biraz pahalı, o yüzden şöyle koyacağım. Sucuk. Hadi şurada da peynir koyayım. Tamam. Evet, şöyle de yollayalım. Hepsini istiyor. Evet. Hepsini istiyor. Şundan da alalım bir tane. Vallahi keseyim mi? Keseyim. Hiç bana kesme falan demedi. Evet. Lan bir teşekkür et bari. Evet dedi gitti ya. Bu ne işe para yok. Efsaneye göre bir pizza var. Hepsini hükmedi. Bir hepsi. Ne diyor oğlum? Hikaye mi anlatıyorsun bana? Ne diyorsun oğlum? Bir kardeşliğe katılıyorum. Fırıncı hamur sos. Ne diyorsun oğlum? Peynirli ve sos bu kadar. Düzgün anlatmıyorlar ki hani. Sadece bak sucuk koymuyorum o zaman. Vallahi sucuk koy demedi bana, değil mi bakayım? Vallahi peynir, o yüzden peyniri bol koyayım buna. Şöyle. Vallahi sucuk istemedi. Piş. Hiç kimse de böl falan demiyor ha. Şöyle de böldük mü bitti ya, hadi. Kelime K'si şahane pizza, sağ olun. Karşıdakini almıyorum, o zehir koyuyor içine. Aa, bu ne? Cuk. <laughs> Cuk süt. Ne diyorsun oğlum? Cuk. Cuk ne? Sucuklu peynirsiz. Sucuklu ve sos. Ha, peynir istemiyor. Tamam. Peynir. Öyle. Sucuklu ve soslu da güzel. Sadece peynir olmuyor. Güzel.
Tamam, bu kadar sucuk yeter. Evet, bunun süresi de azalıyor bu arada. Bunlar hızlanmıyor. Şunu da bölelim. Bölemedik. Güzel. Gün bitiyor, az kaldı. Sırada insanlar yemeği damak tadını ayrıca kaçırmayı pek sevmem. Ama pizza felaket aziz. Sağ olun. Sağ ol dedim. Bitti mi gün? Sucuğunun yarısını peynir olması ne diyorlar? Diyorum ki yarısına peynir koyma. Yarısına sucuk ve sos, diğer yarısına peynir, sucuk. Anladım abi. Şimdi yarısına hepsini istiyorum değil mi? Sos dur aklıma. Yarısına sucuk ve sos. Şöyle. Diğer yarısını. Vallahi yarısını böyle istedi. Ha, gün bitti. Son müşterimiz. Hadi bakalım. Son müşterimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. 4 like gelirse iyi pizza, güzel pizza hemen gelecek. Bunun iyi kahve, güzel kahve versiyonu da varmış galiba. Onu da çekerim. Valla 4'e böleyim, şöyle böleyim, böyle daha iyi. Ya abi kapattık lan. İyi bir şey bekliyordum. Güzel bir sürpriz oldu lan. Yürü. Benim. Ya hayır, hayır mı diyeyim? Ama bu adam parası yok ya. Yok abi bu adama bu şöyle peynirleyelim biraz. Birkaç tane de şöyle attım. Bunu abi, bunu yaptım adama. Vallahi bu adamı da üzülüyorum ya. Fakir bak, parası yok ama yine de vereyim hadi. Ama biraz yakacağım onunkini, kusura bakmayın. Maalesef ki yakacağım. Hem de adam da üşümüştü dışarıda, bak soğuk hava şu anda. Heh, şöyle. Hadi keseyim mi keseyim hadi. 4 parça keserim onu. Parası yok adamın, hadi yazık. Teşekkür hadi adam. Evet, günü bitirdik bakalım. Kaç zarar etmişiz? 35 kazanç. 26 lira. 16 lira. Oğlum böyle böyle zengin mi olacağız biz? Ay reklamınız. Evet, yeniden geldim şimdi bunlar var. Mantar da açabiliyoruz. Açmayacağım bunları. Yükseltilen masa var. Seri fırın 250 lira diyor. Pizza şeyi var. Bu ne? Sos, ot, sos koyar. Aa, otomatik koymalar var. Bak bunlar. Sucuk asistan tut mesela, bak 40 elmasım olursa bunu alırım, otomatik koyar sucuğu veya sosu falan. Bak bunlar iyiymiş. O şey hiçbir. Tamir. Bunlar da böyle şey işte.
Ona bilmiyorum. Şu masayı alsam mı ya? Masayı alayım hadi bak. Masa aldım. Geri al. Geri al ne demek? Son yetiş. Tamam hadi böyle gidelim. Tamam hadi bakalım evet. Yeni gün. Bu masalara bak. Bir dakika ablacığım bekleteceğim. Şunu alayım. Oo iyi para geldi. 367 aldım. Genellikle hamur ne diyorsun? Sucuklu bu kadar mı? Ne istiyorsun abla? Ne diyorsun? Sosi ne diyor ya? Abi ben anlamadım ki şimdi. Sos koyayım mı? Sosisli madem pizza tarzında. Valla bunu koyuyorum ha. Valla sadece bunu artık almayabilirim yani şu şey var ya. Hızlandırma. Çünkü ondan para getiriyor. Lan yürü git. Yürü git lan. Yaşlı moruk. Moruka bak ya. Peynirli pizza eski sos. Eski sos. Ne diyorsun oğlum? Eksi ya ne diyorsun? Peynirli bütün halde bu kadar. Abi ne diyor anlamıyorum yani. Bir eksi sos koyma. Sucuk koyayım mı onu söylemedi. Bak. Sucuk koyayım mı bari onu söyle. Allah sucuk da istemedim ben anlamam abi. Abi bir de para veriyoruz onlara ya beğenmeyeceği. Beğenmiyorsa beğenmesin ben parayı vermem ya. Ha sonra şikayet edebilirler o da var. Ederlerse desin ne yapalım. Heh, bu pizzayı insanlara tavsiye ederim tamam. Gitsin o karşılık ya ilk gelen müşteriye söylüyorum. Selam pizzadan nefret ederim. O zaman niye geldin o zaman nefret ediyorsun Allah'ım. Siparişim sucuklu pizza. Evet. Lan sucuk istiyorsun anladım da peynir falan koyayım mı yani? Valla bana hiç böyle şey demeyin. Valla bolca sucuk koydum abi. Hiç böyle uğraşamam. Pişsin şu. Yok sos istemiyorum sonra demesin. Böyle bir şeyle bak ne yapıyorum ben seni.
Ne diyorsun? Neyse, ilk gelen müşteriye diyorum, Allah belasını. Ne diyor? Şu an hayatım karmak. Abi ben nasıl yardım edeyim şimdi sana? Aa, dilenci miydi bu da? Abi dilenci olduğunu söylemedi ki. Dilenci olduğunu niye söylesin ki, ben gerizekalıyım. Sucuklu pizza sucuksuz ama. Nasıl olur oğlum? Lan ne diyor?
No, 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 no.
Üzerine sadece peynir ve O zaman niye sucuklu istedin?
Da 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 da.
O zaman niye istedin onu ya? Allah'ım yarabbim, sucuk olmasın diyor. Sucuklu pizza istiyorum diyor. Deli mi ne oyundakiler ya? Hayır. İki kere geçireceğim lan seni, yakacağım pizzanı. <laughs> Şaka yapıyorum. Evet, gün de bitti. Bu son müşterimiz. Şunu da alın da keselim de şöyle artık bitsin. Kapa ver şunu. Gayet iyi dostum, tamam tamam hadi. Evet, gün bitti. Bakalım kaçıncı gün bu? 6. mı 7. mi? Ha, 6.ymış. 27 lira. Al ya. Ya hadi be, ne şeymiş. Bunu almayacağım. Neyse arkadaşlar, videoyu bitirelim. Eğer arkadaşlar iyi pizza güzel pizza devam istiyorsanız like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şu anda böyle az oldu ama az bölüm oldu ama ne yapalım arkadaşlar şimdi çok isterseniz eğer yorumlara yazın. İsterseniz ben buna hemen devamını atarım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Siz kanalımız çok 1261 abone. Çok çok teşekkür ederim. 11 dakikalık video zaten. Hoşçakalın. Bay bay.